Anadolu Gençlik, başarılar, iyi akşamlar.
Rahmi Özcan Spor Tesisinden herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Günün son karşılaşması Anadolu Gençlik 1071 Çukurören karşısında mücadele edecek. Müsabakanın hakemi Mustafa Tornacıoğlu kalecilerden işaretini aldı ve karşılaşmanın ilk düdüğü geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Somon arkasına iyi bir pas. Sertaç! Kaleciden harika bir kurtarış. Direkten dönüyor top. Mehmet Eker Biçer vurdu. Savunma giriyor orada araya. Furkan Teke uzaklardan üstten dışarı çıkıyor şut.
Sakin, yapmaz, yapmaz.
Baybora baktı arkadaşlarına. Pas atacak arkadaşını aradı orada.
Pas yap, pas yap, pas yap.
Sertaç. Mevlüt. Mevlüt tek başına.
Enes var, ben varım.
Enes şimdi sıyrıldı rakibden. Enes vurdu kaleci İsmail Karadayı. Mevlüt önde baskı yapıyor Anadolu Gençlik 1071 takımı Baybora. 1-0 önde Çukurören takımı. Karşılaşmanın 6. dakikasındayız. İçeriye bir orta. Sertaç toplu buluşu. Sertaç savunmanın arkasını iyi sarktı. İyi bir vuruş. 1-1 oldu durum. Savunmanın hatasını affetmiyor.
Şimdi sen uğra. Şimdi senin.
Güzel bir çalım. Enes. Enes kaptırdı Baybora, kontratak şansı. Baybora klas hareketler, sıyrılmaya çalışıyor. Baybora vurdu. İki direğe çarptı, döndü top. İki direğe çarptı, dışarı çıkıyor top. Hakem devam ettirdi pozisyonu. Şimdi Yusuf tekrar Baybora ile oynadı. Furkan, atak devam edecek. Baybora sol ayağıyla denedi bu sefer. Kaleciden seken top. Sertaç vurdu, direkten dönüyor top. Bir birlik eşitlik var. Arka arkaya direkten dönen toplar. İlginç anlar yaşandı. Anadolu Gençlik 1071 takımı etkili geldiği dakikalarda golle burun buruna kaldı ama sonuca gidemedi. Enes pasını verdi. Mete kaptırdı topu. Ama mücadeleyi bırakmıyorlar.
Kaleci arkadaşlarının sağdaki dizilimine baktı.
Hadi beraber.
Baybora. Bir verkaç denemesi. Önünü açtı. Bir şut, topu ağlara gidiyor. Gol. Klas paslaşmalar. İyi bir vuruş. 2-1 öne geçiyor Anadolu Gençlik 1071 takımı. Şimdi Furkan Teke sağ tarafta Mehmet'le oynadı. Uzaklardan şut, kaleci Oğuzhan. Kornere çeliyor topu. Baybora önü açık. Baybora yerden pas. Mehmet Eker Biçer savunmanın arkasında, sırtı dönük. Baybora ile oynadı tekrar.
Mehmet abi geldim. Rahat. Bırak, bırak, bırak. Dön Baybora. Bakalım. Rahat. Furkan geldi bak, Furkan geldi. Rahatsın oğlum.
Mevlüt Erhan paslaşması. Orada bir müdahale var.
Bas bas bas. Mevlüt.
Baybora Başar. Furkan tek toplar.
Haydi.
Yusuf, Sertaç. Arkaya bir orta Mehmet Eker Biçer.
Yaz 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 yaz. Yaz.
Furkan Teke pasını aktardı. Tek toplar. Hakem işaretini verdi. Mete savunmadan seken top. Harun Kazım'la oynadı. Mete tekrar Harun.
Mustafa harika sıyrıldı. Mustafa kalecide karşı karşıya, kaleci Oğuzhan. Harika bir çalım. Golle burun buruna kaldı ama golle sonuçlanmıyor. Mete Kazım oynadı. Kazım verdi Harun.
Bravo İsmail abi, bravo.
Harun bırakmıyor mücadeleyi. Maçı mı hala oynayan? Furkan iyi vurdu. Kaleci Oğuzhan gole izin vermiyor.
Furkan sıyrıldı rakibinden. Furkan kötü bir vuruş.
İyi, haydi. Furkan iyi, Furkan. Biraz daha sakin. Kale sende kale. Çok iyi cevap abi. Hadi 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 hadi. Dön git, dön git, dön git. Furkan topa Furkan. Furkan müsaitsin. Vur lan. Bir daha vur. Gel Bora. Gerek yok. Aferin Baybora, aferin. Bravo Mustafa. Bravo Mustafa. Gel. Evet Furkan, dön vur. İşte bu. Çok iyi kale.
Mete şimdi savunmanın arkasına bir pas. Enes. Ayağından aşıyor topu. Karşı atak şansı Anadolu Gençlik 1071 takımı için. Yusuf Denizli sıyrıldı, verdi pasını Mehmet Eker Biçer, sırtı kaleye dönük. Pasını verdi Baybora. Bir şut geldi. Kaleci Oğuzhan çıkartıyor. Furkan kalecinin üzerine gidiyor şut. Oğuzhan çıkardı, bir şut daha. Az farkla dışarı çıkıyor top. Mete.
Enes kaptırdı. Baybora Başar. Savunmanın arkasına bir pas. Mehmet Eker Biçer. Savunmada Harun karşılıyor. Atak devam edecek. Baybora Yusuf'la oynadı. Tekrar Baybora. Mete pasını verdi.
Sağında, sağında, sağında.
Şut geldi kaleci İsmail Karadayı. Mustafa hiç riske girmeyip kornere gönderiyor topu. Baybora. Sertaç. Tek toplar. Furkan iyi kontrol. Harika bir çalım. Furkan vurdu, üstten dışarı çıkıyor top. Erhan, Mevlüt. Top kaybı. Baybora sağ tarafa gönderdi. Mehmet Eker Biçer, kaleci Oğuzhan. Gol izin vermiyor. Şimdi Furkan hata devam ettirmek istiyor. Sağ tarafa gönderdi. İçeriye bir orta. Sertaç dönerek vurdu. Dağa taşa gönderiyor topu.
Vur kaleye vur.
Mustafa, Mustafa, Mustafa. Yine şeytana uydu Mustafa. Dışarı çıkıyor top. Harun sağ tarafa gönderdi Metehan. Mustafa kademeye giren isim. Furkan Teke. O da verdi pasını. Harika bir dönüş. Bir şut da geldi. Harika geldi. Sertaç Gayret.
Ya ben bunlara oynat.
Golde çabası muazzam. Baybora harika hareketler. Sıyrıldı. Şutunu attı. Topu ağlara gidiyor. Fark iyice açıldı. Metehan pasını verdi. Mevlüt. Harun şimdi baktı arkadaşlarına. Fark iyice açıldı. Ama Çukurören mücadeleyi bırakmıyor. Baybora klas bir çalım. Bir çalım daha. Harika bir pas. Mehmet Eker Biçer sonuca gidemiyor. Sertaç. Furkan Teke. Baybora sol tarafa gönderdi topu orada. Uzun bir top. Mehmet yetişti ama kaleci Oğuzhan darbeli bir vuruş gerçekleştiremiyor. Metehan.
Çıkardılar topu orada. Kazım.
Gel gel.
İste Mehmet abi, Mehmet abi.
Mehmet içeriye doldurdu. Harun orada karşılayan isim.
Ben de varım.
Baybora verdi pasını Mehmet Eker Biçer. Bugün resmen bir sağ kanat oyuncusu gibi oynuyor. Kalecinin yüzüne geldi top.
Sakin.
Mevlüt. Sertaç'tan klas hareketler. Pasını aktardı Mehmet. Mehmet yine kaçırdı. Mustafa takımın en tecrübeli oyuncusu. Kalecisine kadar döndü İsmail Karadayı. Furkan Teke.
Gördün, gördün.
Yusuf. Takımın 10 numaralı oyuncusu orada topu kaptırdı Mete. Erhan. Şimdi Furkan Teke. Karşı atak şansı, tek toplar. Süratli bir şekilde ceza sahasının içine girdi. Furkan sıyrıldı. Vurdu, top ağlara gidiyor. Gol. Mustafa Hocam. Yusuf verdi pasını. Sertaç. Mehmet bu sefer de gole giden topu çıkardı sevgili izleyiciler. Enteresan bir pozisyon. Resmen rakibe çalışıyor. Sertaç'ın golünü resmen yedi sevgili izleyiciler. Baybora vurdu, direkten dönüyor top. Ve karşılaşmanın son düdüğü geldi. Anadolu Gençlik 1071 takımı yine galibiyetle ayrılıyor.